Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adına uydurulmuş mevzu hadisleri tespit edenler gene bizim alimlerimiz. Bak hadis inkarcıları bunu tespit etmiyor. Gene bizim hadis alimlerimiz bunlar uydurulmuştur, bunlar yanlıştır diye tespit ediyorlar. Ve bunları mevzuat kitaplarında toplayarak ey ümmeti Muhammed, bunlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ait değildir. Bunlarla amel etmeyin. Bunlar mevzu hadislerdir diye bunların ilanatlarını yapan, yani bir nevi hani pirinci taşından ayıklayanlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adına hadis uydurma ilk ne zaman başlamış, kimler hadis uydurmuş, ne maksatla uydurmuşlar, bunların hepsini tek tek tespit edenler gene bizim hadis alimlerimiz. Mesela ilk başta uydurma hadisler ilk ne zaman uydurmaya başlanıldı? Hicri kırk yılında arkadaşlar Hazreti Ali Efendimizle Hazreti Muaviye Efendimiz tarafından bunlar arasında bir kutuplaşma oldu. Bunların tarafları kutuplaştıkları zaman kendi grup liderlerini övmek adına hadisler uydururlar. İşte Muaviye taraftarları işte Hazreti Muaviye'nin e, çok yüksek bir makamda olduğuna dair hadis-i şerifler naklettiler. Hazreti Ali taraftarları da normalde Efendimiz'e ait olmayan çok daha yüksek faziletlerin anlatıldığı hadisler rivayet ettiler. Şiiler bunları rivayet etti, Rafiziler rivayet etti, Emeviler rivayet etti, Abbasiler rivayet etti. Bu tarzda uydurma hadisler çıkarıldı. Hatta İmam Şafii Hazretleri diyor ki heva ehlinden diyor Rafiziler kadar yalana gerçekmiş gibi şahitlikte bulunan başka bir topluluk görmedim diyor. Bizim hadis alimlerimiz bunların uydurdukları hadislerin konularına kadar, ilk çıkış zamanlarına kadar tespit etmişler.